Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Almanya'dan Patriot açıklaması. Almanya Savunma Bakanı Christine Lambrecht, Polonya'nın hava savunması için teklif ettikleri Patriot füze savunma sistemlerinin NATO bölgesinin hava savunmasının bir parçası olduğunu söyledi. Lambrecht, Estonyalı mevkidaşı Hanno Pevkur ile Berlin'de yaptığı görüşmenin ardından yaptığı açıklamada, Polonya'nın hava savunmasını desteklemek için Almanya'nın bu ülkeye göndermek istediği Patriotların Ukrayna'da konuşlandırılmasına ilişkin Polonya hükümetin önerisine mesafeli yaklaştı. Söz konusu Patriot füze savunma sistemlerinin NATO'nun hava savunmasının bir parçası olduğuna ve NATO bölgeleri için öngörüldüğüne işaret eden Lambrecht, eğer NATO bölgesi dışında konuşlandırılırsa bu önceden NATO ve müttefikler ile istişare edilmelidir dedi. Polonya'nın Ukrayna sınırında bulunan Przewodów köyüne on beş Kasım'da füze düştüğünü hatırlatan Lambrecht, Almanya'nın bu özel durumda bu desteği Polonya'ya vermeyi teklif ettiğini kaydetti. Polonya Savunma Bakanı Mariusz Blaszczak, Twitter'dan Rusya'nın son yaptığı saldırıların ardından Almanya'ya teklif ettiği Patriotların Ukrayna'ya nakledilmesini ve Batı sınırına konuşlandırılmasını istediğini belirterek, bu sayede Ukrayna yeni kayıplardan ve elektrik kesintilerinden korunacak ve ortak sınırın güvenliği güçlendirilecektir ifadesini kullanmıştı.